Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hijran Dayılar. Bu videomda da sizlerle birlikte güzel bir çanta yapacağız. Çantamız için gerekli malzemeler 4 milim polyester makrame, krem ve böyle taba rengi kullanacağım. Tığ numaram da 3,5. Şimdi 97 zincir çektim. 97 zincirimi birleştiriyorum. İlk zincirimle. Krem ipimi de beraberinde alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7.'yi battım. Krem rengi ipimle bağladım. Bir tane krem rengi ipimle ilmeğimi çıkarttım. Taba rengi ipimle birleştirdim. Modelimizin bu sırası 7 tane taba renk, bir tane krem olacak şekilde bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza geldik. Bir tane daha krem yaptım. Şimdi taba rengimiz 5 olacak. Krem rengimiz de sağından ve solundan birer tane arttırıcı renk değiştireceğimiz için kremler 3 olacak, tabalar 5 olacak. Şimdi bir tane daha krem yapıyorum. İpimizi hep yürütüyoruz. 1 2 3 4 5.'nin ilmeğini aldım. Krem rengiyle bağlıyorum. 1 2 Üçüncüyü taba rengimle bağlıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızın sonuna da geldim. Şimdi ilerliyoruz. Bu sırada kremlerimiz 5 olacak. 2 3, 4. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle neler yaptığımızı hatırlayalım. 1, 2, 3, 4. Sıradayız. Modelimiz 4 sıra tekrarından oluşacak. Şimdi 7 taba rengimiz vardı. Bir krem rengimiz vardı başlangıçta. Şimdi 7 krem, bir taba rengimiz var. 7 kremlerin üstüne taba yapacağız. Tabaların üstüne de krem yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi kremle kapattık. Bir tane krem yapıyorum. 7 tane taba yapıyorum. 5, 6, bir tane krem. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza geldim. Buraya da bir tane yapıyorum. Şimdi taba rengimiz 5 olacak. 2, 3, 4, 5. Tek olan kremlerimiz de 3 olacak. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bakın arkadaşlar, sıra sonuma geldim. 3 oldu. Şimdi tabalarım 3 olacak. Kremlerim 5 olacak. Yani model birbirinin tekrarı arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sıraları takip ederek bir 20-25 santim örelim. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben çantamı istediğim boya kadar ördüm. 23 santim ördüm. Şimdi alt kısmından dikişini beraberce yapalım. Şimdi iç kanatlardan giriyorum. Bakın şu kanadı alıyorum ve şu kanadı alıyorum.
Pardon. Evet, şimdi diktim. Ben çantama taban yapmadığım için şimdi dikişle bir taban yapacağım. Alt kısmını bu şekilde diktikten sonra bakın arkadaşlar, şu şekilde örgümü şu şekilde dikeceğim. Her iki köşesi içinde. Şimdi iğnemi belirlediğim yerden geçiriyorum ve dikişimi yapıyorum. Şimdi iki köşeyi de bu şekilde yapalım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, iki köşemi de çantamın iki köşesinde tersinden diktim. Şimdi çantamı çeviriyorum. Şu şekilde bakın, şöyle bir köşelerimiz oldu. Yani küçük bir taban yaptık. Şimdi buna ben şöyle bir burs takmak istiyorum. Bursumu da yerleştireceğim. İki yanından kaymaması için bağlayacağım ve bursumu şu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Bursumuzu taktık, diktik. Hatta şöyle bir iple bağladım. Artık ipimizi çıkartıyoruz. Şöyle küçük de bir aksesuar takacağım. Çantamız bu şekilde. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.